İkinci olan yarışmacımızı açıklıyorum. İkincilik ödülü Musab Zübeyir Dönmez'e gidiyor.
Evet, Musab kardeşimizi de tanıyalım. Nereden geldin Musab?
Kocaeli Çayırova'dan geldim. Hatice Bayraktar'da okuyorum. Lise üç öğrencisiyim artık.
İlerideki hedefin nedir Musab? Dronlara nasıl merak saldın?
İlerideki hedefim inşallah birincilik. Ee, dronlara nasıl merak sardım?
Şu an lisede okuyorsun. Sonrası için hedefin nedir?
İleride e, çekim daha çekim alanına yönelmeyi düşünüyorum.
Dronlarla daha çok film sektöründe, çekim sektöründe mi çalışmak istiyorsun? Tabii bunlar süper hızlı uçan dronlar. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi kontrol edilmesi çok zor cihazlar. Kontrol etmek için tabii e, bayağı bir antrenman gerekiyor. Ondan sonra tecrübe gerekiyor.
Senin yaptığın bu iş milli savunmamız için de çok önemli, biliyorsun değil mi? Dronlar artık Türk dronları, Türk SİHA'ları dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı kazandılar. Türk orduları bunu başardı. Bir anlamda bu dalgayı başlattı. Sonrasında da görüyoruz tüm dünyada yaşanan gelişmeleri. Bizler de bu dalgayı devam ettirmeye uğraşıyoruz. Ufak dronlar, büyükleri, kamikaze dronlar, kara dronları, deniz dronları hepsi farklı faaliyetler yürütüyor. Seni Milli Teknoloji Hamlesi'nin neferi bir kardeşin olarak tebrik, yürekten tebrik ediyorum. Burada da şimdi çekildiğimiz resmin Next Sosyal'e üye oldun mu?
Evet, oldum. Challenge'a katıldım.
Oradan paylaşırsam ben de inşallah paylaşacağım. Tebrik ediyoruz. Kocaman alkış.
Ve